Lambaların yok edilmesi ve Almaren Krallığı'nın sona ermesiyle, Valar, Orta Dünya'nın en batısındaki Aman'a yerleşerek, burada ikinci krallıkları olan Valinor'u kurdular. Daha sonra burası, ölümsüz topraklar olarak da anılmaya başlandı. Başkenti Valmar'dı. Kral Manwë ve eşi Varda, Taniquetil Dağı'ndaki tahtlarında Orta Dünya'yı yönetmekteydiler. Melkor'dan uzakta, güvenli ve huzurlu olan bu zaman diliminde, Yavanna, şarkılarıyla iki dev ağaca hayat verdi. Bunlardan biri Telperion adıyla bilinen gümüş ağaç, diğeri ise Laurelin adındaki altın ağaçtı. Bu iki ağaç döngüsel olarak tüm Valinor'u aydınlatıyordu. Birinin ışığı sönmeye başladığında, diğeri yanarak denge sağlanıyordu. Arda'nın geri kalanı karanlıkta kalmış, sadece yıldızların ışığı ile aydınlanabiliyordu. Ağaçların yükselişiyle geçen binlerce yıllık bu döneme, Valinor'un mutluluk günleri dendi. Ağaçların ışığıyla aydınlanan bu yeni cennetin huzur dolu günlerinde, Valar'ın en büyük demircisi ve zanaatkarı olan Aule, becerilerini öğretebileceği bir yaşam yaratmak istiyordu. Elflerin uyanmasını beklemeden, büyük bir sabırsızlıkla cücelerin atalarını yaratmaya karar verdi. Eru Iluvatar, Aule'nin bu eylemini hemen fark etti ancak yaratılmış olan cücelerin yok edilmesini istemedi ve onların hayatlarını bir şartla bağışladı. Cüceler, elfler uyanıncaya kadar uykuda kalacaklardı. Yavanna ise cücelerin ve diğer canlıların, Arda'nın bitki örtüsüne ve ağaçlara zarar vereceği endişesiyle, Manwë aracılığı ile Eru'dan Entlere hayat vermesini istedi. Eru'nun izniyle Entler, yani ulu, yaşlı, güçlü ve bilge olan bu insansı ağaçlar, ormanların koruyucuları olarak yaratıldılar. Onlara ağaçların çobanları denildi. Valinor'dan kovulmuş olan ve Orta Dünya'nın karanlık günlerini fırsat bilen Melkor, kalesi Utumno'yu dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı korumak için Angband adında yeraltı dehlizlerinden oluşan bir üs daha inşa etmişti. Burada, Udun ateşinin özünden yaratılmış mayalardan olan Balroglarla birlikte, troller ve karanlık ruhlardan oluşan kuvvetlerini daha da büyütmüştü. Bu ordu Orta Dünya'nın dört bir yanına korku ve dehşet saçmaya başlamıştı. Ve ordunun başında ise bir zamanlar demircilik ve zanaat konusunda Aule'nin en yetenekli öğrencisi olan Sauron bulunuyordu. Maiar'ın en eski ve güçlüsü olan Sauron'un asıl adı Mairon'du ve Aule'nin öğrencisi olduğu zamanlarda kötülükten uzak, hünerli ve hırslı bir Maya'ydı. Fakat zamanla Melkor'un etkisi altına girerek yozlaşmış ve karanlık tarafa çekilmişti. Melkor'un yanında karanlık büyülerde de ustalaşan Sauron, Melkor'un en yetenekli hizmetkarı haline gelmiş, Angband'ın yönetimini ele almıştı.
İluvatar'ın çocukları, yani ilk elfler, Orta Dünya'nın doğusunda, Cuiviénen Gölü'nün kıyısında, yıldızların ışığı altında uyandılar. Yıldızların altındaki güzellikleri keşfetmeye başlayan elfler, Arda'daki ilk bilinçli canlılardı. Arda'nın güzelliğine ve yıldızların ihtişamına hayran kalmışlardı. Arda'ya ve Valar'a dair hiçbir şey bilmeyen elfler, yıldızların ışığını takip edip onların rehberliğinde yaşamaya başladılar. Ancak elflerin varlığını Valar'dan daha önce fark etmiş olan karanlık Lord Melkor, casuslarını gönderip elflerin bir kısmını kaçırmış, Angband ve Utumno cehenneminde onlara işkence ederek köleleştirmeye başlamıştı. Bazı rivayetlere göre, uzun süre işkencelere maruz kalmış bu elflerin, çarpıtılarak orklara dönüştürüldüğü söylenmektedir. Orta Dünya'nın dört bir yanını sürekli olarak gezen avcı Orom, gezintisi sırasında elfleri buldu ve onlara hayran kaldı. Elfler, ilk başta Orome'nin üstün vasıflarından dolayı, kendisini de Melkor'un hizmetkarlarından biri olduğunu düşünerek ondan korktular. Fakat çok geçmeden Orome'nin onlardan biri olmadığını anladılar. Elflerle bir süre zaman geçiren Orom, onlara Eldar, yani Yıldızların İnsanları ismini verdi ve bu keşfini Manwë'ye anlatmak için Valinor'a geri döndü. Sonrasında Valar, Melkor'un elfler üzerindeki zulmü ve tehlikelerini öğrendi ve elfleri korumak amacıyla Melkor'a savaş ilan etti. Valar, yaptığı saldırıda Melkor'un kalesi Utumno'yu yok ederek Melkor'u esir aldı. Angband ise çok fazla zarar görse de, altındaki dehlizlerde, Melkor'un yaratıkları ve hizmetkarlarının bazıları savaştan sağ kurtularak saklanmıştı. Bunların arasında Sauron da bulunuyordu. Savaşın sonunda Melkor, Aule'nin yapmış olduğu, Angainor adı verilen kutsal ve çok güçlü bir zincirle bağlanarak, Mandos'un salonlarında binlerce yıl hapsedilmek üzere mahkum edildi. Böylece Arda'da geçici bir barış dönemi daha başlamış oldu.